Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün gerçekten mükemmel bir haberle yine beraber karşınızdayım arkadaşlar. Çok gevrik bir cümle oldu ama gerçekten güzel bir bölümle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim bu aralar destekleriniz için arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz yine. Ee, arkadaşlar yine bomba gibi haberle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta nasıl yeşil taş ve diğer para hileleri nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, yani konumuz şu anda yeşil taş ama arkadaşlar. Para hilesinde e, içinde tabii ki de. Arkadaşlar öncelikle e, ben Clash of Clans oynuyorum ve seksen yedi levelim. Ee, öncelikle yani bayağı bir zorluk çekiyorum bu duvarları kasmakta falan filan. Sırf yeşil taş istiyor. Acaba dedim, millet diyordu e, hilesi yok hilesi yok diyordu. Ben de bir araştırayım dedim ve buldum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar size nasıl yapılacağını göstereceğim. üç tane site var arkadaşlar böyle. üç tane site var. Size nasıl yapılacağını göstereceğim. iki tane site bilgi şeyden yapılabiliyor. Yani üçü de bilgisayarda oynayanlar oluyor arkadaşlar. Üçü de bilgisayardan oynamak için oluyor. Telefonlarda da oluyor, tabletlerde de hepsinde oluyor. Ama ayrıyetten bir tanesi sadece bilgisayarda oynayanlar için göstereceğim arkadaşlar. üç sitemiz var. Ve like atarsanız arkadaşlar yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, gerçekten yorumlarınız benim için önemli. Ee, sırf bazı kişiler arkadaşlar motive etmek için saçma sapan yorumlar atıyor arkadaşlar. Ben sizin desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Like'lardan anlaşılıyor zaten. Gerçekten teşekkür ederim. Ee, önceki videolara verdiğiniz destek için. Ee, değişik değişik videolar çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi seksen yedi levelim ve araştırdım ve buldum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar çok güzel bir site. Şöyle göstereyim. Clash of Clans hile kaynak üretici. Clash of Clans hile kaynak üretici sayesinde hesabınızda çok kolay yeşil taş, altın iksir, kara iksiri gönderebilir ve rakiplerinize geçebilirsiniz. Tek yapmanız gereken hileyi kullanmak ve köyünüzü yenilmez hale getirmek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Clash of Clans hile para hilesi. Bunlar arkadaşlar şu anda önemli değil. Önemli olduğumuz yer burası. İşte arkadaşlar mükemmel bir yer. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Buraya e, Clash of Clans'taki kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Şu hashtag bilmem ne bilmem ne olan yer var arkadaşlar. O kullanıcı adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Eee Dediğim gibi yani isminizi yazmıyorsunuz buraya direkt böyle. İşte bilmem kırk beş alt bilmem bunu yazmıyorsunuz. İşte o buradaki kullanıcı şeyini yazıyorsunuz mesela arkadaşlar. Yazdınız ya. Hani buradaki değil tabii ki de. Hani örnek olarak gösteriyorum. Yazdınız mesela. Ondan sonra arkadaşlar buraya e, istediğiniz iksiri seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela böyle böyle. İstediğiniz iksiri seçebiliyorsunuz. Ee, şöyle diyeyim. Şöyle yapmayı deneyenler olacak. Şöyle işte bir sürü dokuz atmayı deneyenler olacak böyle. Saçma sapan. Arkadaşlar şöyle size göstereyim. Böyle dokuz atınca arkadaşlar olmuyor. Saçma sapan böyle dokuzları denemeyin. Ee, önceden söyleyeyim size arkadaşlar. Ee, şimdiden yani söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar buraya mesela seçtiniz. bin seçtiniz. Arkadaşlar şimdi ben açık açık söyleyeyim. Kendimden biraz korktuğum için küçük rakamlar kullandım. Bir şey olur diye ama küçük rakamlar kullandım. İyi ki de kullandım. Büyük rakamları kullanmaya bilmiyorum. Ee, biraz korkuyorum ama küçük rakamlarda bir şey olmuyor, onu söyleyeyim. Büyük rakam, rakamlarda olur demiyorum. Denemedim. Ee, her zaman azdan azdan başlayacağım. Mesela ben buraya bin şey yaptım arkadaşlar. bin yaptım. bin nerenize yetecek diyorsunuz. Hepsini bin yapıyorum arkadaşlar. Ama yeşil taşta bin biliyorsunuz ki fazla. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Burayı da bin yaptım arkadaşlar.
beş yüz yaptım yanlışlıkla. bin yaptım arkadaşlar. İşte bu diğer hilemizi denemek için buradaki konumunu ziyaret edin. Yok arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Son güncelleme bir saat önce. Bir saat önce daha son güncellemiş. Bugün etkilenme kaynağı gördüğünüz gibi şurası da yeşil taş akışı. Bu kadar çok kişiye gidiyor yani. Online kullanıcı. Şu anda bin yüz on altı kişi online arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burayı yaptınız ve e, direkt başlat diyorsunuz arkadaşlar ve başlıyor. Buraya falan şey yapıyorsunuz yani. Ee, hemen geliyorum arkadaşlar, bir saniye. Dediğim gibi arkadaşlar, yani kaybedeceğiniz bir şey yok arkadaşlar. Burada kaybedeceğiniz bir şey yok. Hiçbir yere ne Gmail'inizi ne şeyinizi hiçbir yerinizi yazmıyorsunuz yani arkadaşlar, öyle diyeyim. Ee, yani profilinizi yazıyorsunuz, bunları yapıyorsunuz. Yani hesabım çalınır malınır demeyin arkadaşlar. Beni deli etmeyin. Çünkü arkadaşlar Gmail mail yazmıyorsunuz biliyorsunuz ki sadece isminizi yazıyorsunuz. Bunu da herkes görüyor. Yani arkadaşınıza bile atabilirsiniz. Herkes görüyor arkadaşlar. Sonradan bunlara yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben kanıtını da göstereceğim. İlk bu siteden yaptım arkadaşlar. Ve ben daha dördüncü seksen yedi levelim ve dördüncü şeyi zor aldım. İnşaatçıyı. Arkadaşlar. Ee, dördüncü inşaatçıyı anca aldım. Beşinci inşaatçıyı da alamam dedim herhalde. iki bin çünkü. Ve büyük ihtimalle bu gidişle alacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size kameradan. Şöyle göstereyim arkadaşlar, görebiliyorsanız. Yani geliyor arkadaşlar. Kanıtını da böyle gözüküyor herhalde. Şöyle göstereyim, biraz daha yakınlaştırayım. İnşallah gözüküyordur. Neyse arkadaşlar. Tamam. İkinci hilemize geçelim arkadaşlar. altı dakika olmuş videomuz. İkinci hilemizde arkadaşlar. Ee, burası benzer arkadaşlar. Hatta aynısı diyebiliriz yani. Aynı yapımcı. Arkadaşlar hem gösterdim size kanıtını. Gerçekten yani sırf sizin için böyle videolara giriyorum. Ee, arkadaşlar şöyle diyeyim. Buraya da aynı dediklerimin hepsini yazıyorsunuz. Buraya profilimizi, buraya istediğiniz şeyi, e, buraya istediğiniz şeyi, buraya istediğiniz şeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey diyeyim. Ee, buranın yani admini değil de hani üst, üst sekmelerden değil aşağıki sekmelerden çalışanları gibi hani arka, e, arkadaşımın arkadaşı orada. Dedi ki yani bir tane arkadaşlar söyleyeyim ben size. Bir tane yani mesela bu siteye geldiniz. Ee, aşağıda da linklerini vereceğim arkadaşlar. Oradan bu sitelere gidebilirsiniz. Yedek linklerini de vereceğim açılmazsa diye. Birinci site bu, ikinci site bu, üçüncü site de bu. Öyle yazacağım arkadaşlar. Ee, yedek linki hepsinin olacak. Çünkü bazen kırılıyor linkler. Ee, arkadaşlar şimdi ee, şöyle diyeyim. Yani arkadaşım dedi bana, ben de korktuğumdan yapmadım öyle. Belki hani bir daha atmaz diye, hile olmaz diye. Bir kere mesela bu sitede mesela bin taşınızı gönderdiniz arkadaşlar. Başlat diyorsunuz ve yirmi dört saat içinde bir daha yapmayacaksınız arkadaşlar. Yani olmuyormuş. Yani bir daha yaparsanız çok olduğu için aşınıyormuş mu ne, öyle bir şey oluyormuş. Hani size hesabınıza zarar gelmez ama e, link yani bir daha hile olmaz. Her gün yapacağınıza olmaz bir daha. E, arkadaşlar şimdi e, şöyle Tamam, onu da anlattım. Şimdi ikinci sitemizde aynı şekilde dediğim gibi. Bunların ikisi zaten mobilden yapılıyor. Üçüncü de yok. Bunların ikisi arkadaşlar mobilden yapılıyor arkadaşlar. Ee, bilgisayarda yapılıyor bunların üçü de. Yani ikisi mobil ve bilgisayarda yapılıyor, şu ikisi de. Aşağıda linklerini vereceğim. Ama şu site arkadaşlar ee, sadece ve sadece bilgisayardan oynayanlar için. Zaten bunlar size yeterli olur. Her gün birinden bin yapsanız, birinden bin yapsanız iki bin, her gün iki bin, iki bin taş. Güzel arkadaşlar. Güzel şey. Fark ettiyseniz Clash of Clans'ta herkesin bu aralar beş e, inşaatçısı oldu. Birden çünkü. Nereye baksanız beş inşaatçı. E, çünkü gerçekten bir anda böyle çok yayıldı bu. Fark etmediler, ne yaptılar zaten. İnşallah da böyle devam eder. Siz de hemen yapın arkadaşlar. Clash of Clans çeşit taşı hilesi iOS iPhone indir arkadaşlar. Android A P K burada. Şimdi arkadaşlar burada e, gördüğünüz gibi dosyayı indir diyorsunuz arkadaşlar. E, dosyayı indirdikten sonra şöyle diyeyim size. İn, şeydesiniz ya mesela bu bilgisayarda oynanılan yer var, dosya. Dosya konumunu açıyorsunuz arkadaşlar onun. Dosya konumunu açtıktan sonra mesela şöyle diyeyim. E, mesela bu, bu sizin şöyle diyeyim. Bu sizin mesela e, o ismini unuttum arkadaşlar, bilgisayarda oynaya, oynatılan şeyin. Şey buradan işte dosya konumunu açıyorsunuz, biliyorsunuzdur onun e, arkadaşlar. Ondan sonra da dosya konumunu açtıktan sonra içine buradan indirdiğiniz şeyi atıyorsunuz ve devam diyorsunuz arkadaşlar. Orada devam olacak. Ee, devam dedikten sonra arkadaşlar içine atmış oluyor yani. Ve arkadaşlar ee, hani diyeceksiniz biz seçmeden nasıl kaç para gelecek, ne edecek, ne olacak diye arkadaşlar. Ee, onu da söyleyeyim hemen. Arkadaşlar şimdi oradan atıyorsunuz. Orada belirli bir e, doksan, yani size az gelebilir ama bunu e, on beş dakikada bir yapabiliyorsunuz arkadaşlar. doksan dokuz taş. Oradan mesela siliyorsunuz ya. Mesela şöyle diyeyim. Dosyayı buraya, o dosya buraya geldi arkadaşlar. Tamam. Buraya geldi. Bunu mesela bu, bu da bizim o Clash of Clans'ımız olsun. Dosya konumunu açıyorsunuz, attınız. doksan dokuz taş geldi. Bakabilirsiniz direkt. Bakıyorsunuz sonra doksan dokuz sil. Ondan sonra e, atıyorsunuz. Açıyorsunuz, doksan dokuz daha geldi. Sonra bu dosya konumundakini siliyorsunuz. Geri buradan atıyorsunuz. Öyle öyle on beş dakikada bir arkadaşlar yapabilirsiniz. E, yani gerçekten çok iyi olur. Yani doksan dokuz az değil, on beş dakikaya göre on beş dakika on beş dakika kaç ne kadar olduğunu siz düşünün yani. E, arkadaşlar Ee, bazıları da video çekme programı sormuş Camtasia arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar böyle aşağıdan linklerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Yedek linklerini de koyacağım. Her şeyi güncelleyeceğim. Yani yeni başka yani site kırılırsa, link kırılırsa, bozulursa link, bir daha link ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, elli like'da da arkadaşlar, elli like'da Clash Royale hilesini göstereceğim arkadaşlar. E, çünkü şimdi arkadaşlar ben videosunu çekiyorum. Millet neden göstermiyor ya da yalan oluyor. Arkadaşlar şimdi ben videosunu çekeceğim. Şimdi mesela ben kendi başıma yapıyorum. Sizi düşünerekten videosunu çekiyorum ve çok kişiye yayıldığı için hemen Clash of Clans'ta bunun bir çözümünü buluyor arkadaşlar. E, o yüzden direkt e, şey olabiliyor. E, çözümünü bulabiliyor. Mesela kendim de ben bunu yapabilirdim ama sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, dediğim gibi. Umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Açıklama kısmına bakmayı unutmayın. Ee, tüm güncel haberler orada arkadaşlar. Linkleri de bulabilirsiniz. Yedek linkleri de bulabilirsiniz girmeyenlerin. Ondan sonra arkadaşlar ee, teşekkür ederim. Ve elli like geçtikten sonra Clash Royale hilesini göstereceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye.